S E G E M Yönetim Kurulu Başkanı, Dördüncü Boyut Akademi Kurucusu ve İnsan ve Organizasyon Yönetimi Direktörü ve konuşmacı Sayın Çağlar Çabuk aramızda. Hoş geldiniz diyorum ben tekrar.
Şöyle bir geneline baktığımızda bu on yedi amaç, tabii on yedi, on yedinci amaç hepsinin toplamı, yani bunlar için ortaklık yapmak. Bugün biz de sizinle bu on yedinci amaç perspektifinde bir aradayız.